İyi akşamlar arkadaşlar. Galatasaray Başakşehir'le 2-2 berabere kaldı. Türkiye Kupası ilk maçında kötü başladık. Peki nasıl kötü başladık onu konuşalım. Videoya beğeni ve yorum atarsanız da sevinirim bu arada arkadaşlar. Şimdi maça rotasyonluk bir kadroyla çıktı Okan Buruk. Hatta fazla rotasyonlu bir kadroyla çıktı. Bunu Çağdaş Atan da maç öncesi söyledi. Yani 7-8 oyuncumuz şu an ilk 11'ler önümde. Sanchez, Abdülkerim'i çıkarırsak geri kalan neredeyse yedek kadro diyebiliriz. Kalecisine kadar, Günay'a kadar. İkinci yarı tabii ki işler yolunda gitmeyince Okan Buruk değişiklikler yapmak zorunda kaldı. Şimdi maça gelirsek maç kötü oynamamıza rağmen sonradan ikinci yarı değişikliklerle aslında tek kaleye çevirdik ve maçın son dakikasında penaltıyı atıp 3-2 kazanabilirdik. Ama Batshuayi denen çöp ne yazık ki bugün çöptü gerçekten. Geldiğinden beri kritik gollere imza attı. Kabul ediyorum. Hatay olsun, işte Samsun maçı olsun, işte Young Boys maçları olsun Şampiyonlar Ligi önelemesinde. Kurtardı 3-4 maç vardı, kabul ediyorum ama bugün ya sanırsın böyle antrenman yapmıyor, böyle koşmaya mecali yok. Ya 50 tane orta kesildi, bir tanesinde de bir denk getir de yapıştır. Ya içeriye sok. Hadi yapamadın, maçın başından sonuna kadar ne al ver yaptın, ne sırtını döndün, bir oyun kurdun, hiçbir şey yapamadın. Ya gözler bugün Osimhen'i fazlasıyla aradı. Ulan son dakika fırsat gelmiş, bari şu penaltıyı at da 3-2 maçı alalım, sana da ihale kalmasın. Ya zaten maç içinde yaptığım bir şey yok. Okan Buruk da ısrarla sana formayı veriyor. Bazen tribe giriyordu Icardi varken. Daha ne kadar şans verelim? Acil olarak devre arasında bir kere forvet almamız gerekiyor. Batshuayi tarzında bir forvet bulup şu çöpten ya 3. forvet olarak kalması lazım. Son 10-15 dakika sokacaksın, atarsa atar. Yoksa 90 dakikalık bir topçu olmadığını birçok kez yine bugün de gösterdi bize. Şimdi maçın başındaki kadro zaten rezalet. Sanchez, Abdülkerim, Günay'ı çıkar. Geri kalan alay çöp. Zaten şimdi şunu konuşalım. Jelert. Ya Jelert gibi çöpe 10 milyon verdik. Ben birçok yayında söylüyorum bunu videoda. Bugün de yani maçın uzak ara en kötü ismiydi. Attıkları golde hep Jelert'in hatası. Dikkat edin, hep adamı kaçırıp vurduğundan hep Jelert. Hatta ilk golde Deniz Türüç kafayı vuruyor. Ulan hala yere atıyorsun kendini. Ne oldu da yere atıyorsun? 40 kilo jokey almışız ya. Adam ayakta duramaz mı? Ya bilmiyorum, bu Jelert alana kadar altyapıda bu tarzda 50 tane topçumuz yok mu? Ben çok merak ediyorum. Yoksa da altyapıyı kapatın gitsin.
Jelert gibi topçulara biz, ya kim verdi bu parayı, kim rapor etti de Jelert'i alalım diye çok merak ediyorum. Ne gördünüz? Yani Süper Lig'de 40 kilo bir topçu ne yapacak size? Kim düşünüp de aldı ben anlamış değilim. Şimdi ilk yarı tabii ki berbat oynadık. Hatta 1-0'dan sonra Günay'ın tuttuğu pozisyon vardı. Net 2 kere vuruyor. Maç 2-0, 3-0'da ilk yarı bitip bugün bir puan bile alamayabilirdik. Günay bizi oyunda tuttu. İkinci yarı Okan Buruk tabii ki çöp kadrosunu gördü. El mahkum rotasyonla başladı ama maç gidecekti. Mecbur değişiklik yaptı. İkinci yarı ilk 11'de gördüğümüz tüm isimleri oyuna teker teker soktu. Zaten maç da orada döndü. Dikkat edin, ikinci yarı Başakşehir tek bir pozisyonda pas yaparak düzgün çıkıp gol attı. Onun dışında kalemize geldiği pozisyon yok. Bir iki tane cılız. Ya Galatasaray gerçekten oyun kalitesi ikinci yarı gördük. Şu ilk 11'deki isimlerin ne kadar kaliteli olduğunu bir kere daha gördük. Bizde sıkıntı zaten yedek kulübesi. Ya devre arasında ne yapıp ne edip 2-3 tane sağlam yedekten girip oyunu düzeltecek oyuncu. Bak Şallahı olabilir. Şallahı yine öyle ya da böyle kabul ediyorum. İyi topçu. O olabilir. Onun gibi 2-3 oyuncu daha bulmamız lazım. Ya Torpilli Efe ile ne bileyim Yusuf diye topçumuz var. Mesela 6 milyon mu ne vermiştik 3 sene önce. Bugün bir tane sağdan girip sol ayağıyla vurup avuta attığı bir şutu var. Başka ne yapıyor ki? Yani Yusuf'u almışız mesela. Al fırsat da geldi ayağına. Hiçbir şey yok. Berkan öyle. Metehan'ı zaten söylemiyorum. Hiç beğendiğim bir stoper değil. Okan Buruk ısrarla ne görüp de şans veriyor anlamış değilim. İkinci yarıda 1-1'i bulduk Sanchez'de. Zaten dediğim gibi 2 dakika sonra Piatek attı. 74'te Abdülkerim'le bulduk. Zaten gol geliyorum diyordu aslında. Baya böyle o sağlı solu ortalar, kurduğumuz oyunlar, Barış Alper olsun, Yunus olsun, Mertens olsun baya etki yarattı. Sara girdi. Orta sahayı tamamıyla ele geçirdik. Başakşehir sadece savunma kapanmak zorunda kaldı. Ya 75'ten sonra maçı bir türlü koparamadık. Son dakikada Sara doğru yerde topu itekledi. Adam iki kişinin araya sıkıştı. Net penaltı. Hala bunu tartışanlar var. Yani tartışan varsa gerçekten futbol konuşmayalım. Ya şey mi, Galatasaray penaltı çalınamaz mı? Evet alıştınız tabii, bir dönem çalınmıyordu. Bir 8-10 hafta penaltı çalınmadı bu ligde bize. Şimdi yani bunun niye penaltı vermesin ben onu anlamıyorum. Ha hakeme de söyleyeyim, hakem performansı gayet başarılıydı. Sırf bu penaltı için demiyorum ya, bizim lehimize penaltı verdi diye değil. Hem Başakşehir'e hem bize verilecek penaltılar var. İşte Kerem Demirbay kendini çok kolay bıraktı. İşte ilk yarı onlarda da vardı. Kerem hakem için maç içinde de böyle küçük şeylere faul vermedi. Ben Ali Şansalı bugün beğendim.
Penaltıya da gelince yani açın Fenerlisi Beşiktaşlısı izleyin. Penaltı değil de ne? Adam önce davranıyor. Topu itiyor, sürüyor. Diğer adam tak dengesiz, kontrolsüz bir şekilde giriyor yani. Penaltı vermeyecek de ne yapacak? Bilmiyorum, VAR sistemi var mıydı yok muydu onu da anlamadım ama %100 penaltı yani. 100 tane adam çağırın 100'ü de penaltı diyecek pozisyon. Sana göre bana göresi yok yani. Bu ayrı bir olay maç. Şimdi teknik direktör Çağdaş Altan'ı konuşmak istiyorum. Bu Çağdaş Atan'ı bilmiyorum, bu arkadaşın Galatasaray'dan kuyruk acısı nedir? Ya Fenerbahçe ile Kadıköy'de maç yaptı. Bir tane böyle hareketin yok. Eller, hareketler, saçma sapan gülmeler, alkışlamalar falan. Nesin yani? Galatasaray sana ne yaptı oğlum? Bu kadar kuyruk acın ne? Fener'de Kadıköy'de yapsaydın ya, yenildin. Niye sesin çıkmadı? Bir tane yapmadım bunları. Kırmızı yiyor böyle al, kırmızı adamı çekti. İkinci sarıdan atılacaktı. Penaltı verilecek. Niye verilmesin? Hayır anlamıyorum. Ne olacak? Şimdi maç bitecek. Muhtemelen birazdan hakem hakem diye ağlayacak. Hayır Kadıköy maçın Fener maçından sonra bir kere bu hareketleri bir görseydik. Daha geçen haftadan başlıyor böyle hakeme sallıyor işte. Haftaya Galatasaray'la oynayacağız ligde. İki tane oyuncuma kart gösterdi. Başlıyor. Algılar geçen haftadan başlıyor. Bir de sana ne oluyor? Bugünkü hal ve hareketler. Daha Türkiye Kupası'nın ilk maçı. Ha, yenilince elenmiyorsun da. Bu neyin tavrı, bu neyin kuyruk acısı var? Ben onu anlamış değilim. Hal hareketler, iticilik had safhada ve alkışlamalar, böyle hakemle dalga geçme. Dua etsin hakem şunu atmadı. Bir sarıyı gösterdi herhalde. İkinci sarıyı da niye atmadı anlamadım. Alkışladı falan baya. Hal hareketler böyle. Küçük kulübün küçük teknik direktörsün yani, fazlası değilsin yani, ne bu kadar havalar. Oyunculuğun da zaten bu seviyedeydi. Kendin de böylesin yani. Her bir kulübe şirin görünme çabaları nedir? Ben onu anlamıyorum. Her hafta yapıyorsan büyük maçlarda Fener'i Beşiktaş'ı ayırt etmeden yapıyorsan eyvallah. Ama hep bir Galatasaray bir kindarlığı, böyle bir öfkesi var. Onu da anlamış değilim. Ne oluyor? İlk maç kararda ne? Hakem gel konuşalım. Neyde sıkıntı var? Küçük kararlarsa iki tarafa çaldı. Penaltı maçı etki edecek penaltı ise penaltı, gitsin akşam kendi de izlesin. Neye vermeyecek mi yani o pozisyona? Anlamıyorum. Bu arada yan hakem bir pozisyona çok sinirlendim. Dakika 85 miydi neydi? 3'e 3 mü ne gidiyorduk? Batshuayi ve Mertens verdi. Offside'ı kaldırdı hakem. Ulan bir pozisyon bitsin. Ayrıca offside de değildi pozisyon. Böyle saçma sapan kaldırdı, bayram pozisyonu da bitirdi. O yan hakemi de anlamış değilim. Son olarak şeyi söyleyeyim. Şu Ali Koç'un açıklamalarını söyleyeyim. Bugün yine açıklama yapmış saçma sapan. Zaten alıştık, yıllardır saçmalıyor. Bugün de böyle yine bir skandala imza attı TFF. Yabancı hakem getirdi. Yabancı hakem getirmesine hiçbir sıkıntı yok. VAR'da yabancı hakem geldi. Geçen sezon da gelmişti. Sorun değil. Hatta ben daha önce de söyledim. Orta hakem de yabancı gelmesi lazım. En azından Galata ve Fenerbahçe maçlarına yabancı hakem atamaları gerekiyor. Ve çıkıp şey diyor ya, yabancı hakem gelmeseydi Türkiye Kupası'na katılmayacaktık.
Futbol Federasyonu'nu hatırlayın, Hacı Osmanoğlu'nu. Sezon başı dedi ki 600 yıllık bir devletiz. Biz kendi insanlarımıza, milletimize güvenemeyecek miyiz? Yabancı hakem ben olduğum sürece burada olmayacak dedi. Tak Ali Koç yani aslında futbol kim yönetiyormuş görmüş olduk. Ali Koç ne diyorsa onu yapıyorlar. Ben bu Futbol Federasyonu'nu da anlamıyorum. Kardeşim kendi kararınız varsa Galatasaray açıklama yapıyor. Sezon başı getirin dedik diyor. Getirmiyorsunuz. Beylik beylik laflar ediyorsunuz. Şimdi Ali Koç'un blöfünü yiyip yabancı hakem getiriyorsun. Ya adamı biz her daim mutlu etmek zorunda mıyız? Zaten açıklamaları saçma sapan. Tutmuş 2 sezon önceki offside'ımsı diyor. Lan geçen sezon hissiyatımsı sezon ne olacak? Kasımpaşa maçında maç gidiyordu. O zaman şampiyon olacaktık. Eline çarpmayan topa penaltı verdiler son saniye. Sonra VAR hakemi konuşturduğunda şey diyor, ben o zaman öyle hissettim diyor. Normalde yokmuş diyor. Hissiyatımsı var senin maçların. Geçen sezon neler yok ki ya. Ndiaye topa vuruyor. Hatırlayın o maçı. Pendik maçı. Ndiaye topa vuruyor. İrfan Can'la pozisyon. Normalde İrfan Can Ndiaye'ye vuruyor. Faul Pendik'in lehine olması lazım. Bırakın lehi geçtim. Ceza sahası dışında pozisyon. VAR kulağına bir şey söylüyor. Direkt penaltıyı veriyordu. Böyle bir sürü skandal var. Ben bu Fenerli Ali Koç'un da gerçekten ya insanlar biraz utanma olur. Anlamış değilim. Hala nasıl böyle konuşabiliyor? Yok yapı var. Ulan yapı varsa da bak bu arada şeyi de söyleyeyim. Galatasaray TFF kurullarını istifaya davet ediyor. Ali Koç sen de etsene memnun değilsen düzende. Niye sesin çıkmıyor? Ya bu kadar yani ikiyüzlü bir adam olamaz. Sahtekarlık diz boyu. Zor bir şey değil ya. O zaman madem memnun değilsiniz yönetimden, Futbol Federasyonu istifaya davet et. Bak biz ediyoruz. Galatasaray yok ediyoruz. Edilmesi de lazım. Kararlar skandal. VAR hakemi getirmeleri yok. Türkiye Kupası'na katılırız katılmayız. Son dakika katılıyorlar falan. Böyle saçma sapan açıklama. Zaten 2 saat konuşuyorsa 1 saat 45 dakikası Galatasaray üzerinden konuşuluyor. Yani bu ezikliği de anlamış değil. Biraz kendi sorunlarını anlatsana. Bilmiyorum. Sezon sonu muhtemelen bu Fener taraftarı seni öyle ya da böyle gönderecek. Bakalım. Neyse arkadaşlar 1 puan aldık. 2 maçımız bu maçlara nazaran tabii ki daha kolay. 7 puan alıp çıkacağımızı düşünüyorum. Sorun yok yani, yeter ki Türkiye Kupası'nda bu puanı kaybedelim. Ligde hafta sonu yine Başakşehir'le oynayacağız. En az 3 tane golümüz var. Şimdiden söylüyorum. Onlar kaç tane atar bilmem ama biz en az 3 tane gol atacağız Başakşehir'e. Şimdiden söyleyeyim. Başakşehir öyle istediği kadar iyi takım desinler. Hafta sonu göreceğiz. Yeter ki doğru 11'i çıkaralım. En az 3 tane golümüz var. Çok da rahat maç geçeceğini düşünüyorum. Öyle Başakşehir bugünkü oyuna kimse aldanmasın. Hele ilk yarıki oyunumuz zaten rezaletti. Ya önemli olan ligde kayıpsız devam etmek. Bugün telafi edilir. O yüzden çok üzgün değilim. Keşke son dakika penaltısı atılsaydı da daha mutlu olsaydık ama işte Batshuayi denen çöp bizi üzüntülü maçı bitirmemize sebep oldu. Neyse sağlık olsun diyelim. Şimdilik videodan bu kadar arkadaşlar. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.